Bazen bazı şeyleri toparlamak için bazı şeyleri görmezden gelmek gerekir. Yaşanan güzel anılar hatırına bazı konularda susmak, alttan almak gerekir. Doğru dediğin yanlışla karşılaşmış olabilirsin hayatta. Fakat önemli olan o yanlıştan bir ders çıkarmak. Peygamberimiz, benim ümmetim düştüğü bir hataya bir daha düşmez demiştir. Bile bile bazen katlanırsınız bazı şeylere. Ölmekten ve yaşamaktan korkarsınız, intihar etmek istersiniz bazen. Bazen hiç bitmeyecekmiş gibi düşünür, o şekilde davranırsınız. Ama bu hayat sizin. Bu yaşam size ait, siz bir bireysiniz, bir insansınız, diğer mahluklar arasında seçilmiş olansınız. Allah size akıl vermiş. Evet, duygular insanı esir alır fakat bunu engelleme gücü sizde mevcut. Çünkü güçlüsün sen, çok güçlüsün. Neleri atlatmadın ki, nelerin üstesinden gelmedin. Hepsi geride kaldı. Geldi, geçti her şey. Kimsenin seni üzmesine, incitmesine izin verme. Bazen şiddetle çözülebilir gibi görünür. Oysaki şiddet asla çözüm değildir. Bazı cümleler vardır hayatta, bıçaktan, dövmekten daha etkilidir. İşte insanın zayıf noktasını bulduğunda, bu cümlelerle onu birleştirdiğinde tabiri caizse bir kamyon dayaktan daha etkileyici ve yıkıcı olur. Tabii bu tür durumlar artık durumun çok ciddi bir boyuta geldiğinde olur ancak. Normal şartlarda yapılması gereken şey soğukkanlı bir şekilde yapılanın tersini yapıp karşı tarafı utandırmak. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır diye boşuna söylememişler. Hayatta her zaman gülümsemeyi bilmek gerekir. Başınıza her ne gelirse gelsin asla umutsuz olmayın. Güzel düşünün, hayatınız güzelleşsin. İnsan bazen elinden geleni yapar, gerisi kainatın yaratıcısı Allah'a kalır. Aldığınız sonuç ne olursa olsun asla üzülmeyin. Siz elinizden geleni yaptıysanız gerisini Allah bilir. O yazmıştır kaderinizi. Kaderden ileri gidemezsiniz, belki çok istediğiniz şey olmaz, evet. O kadar çok istersiniz ki gerçekleşmez bazı şeyler. Allah çünkü öyle istiyor. Belki de istediğin şeyi gerçekleştirmek için çabalarken Allah'ı ihmal ediyorsun. En önemli noktayı unutma. Dua çok önemli. Yapabileceğine inan, çabala ve dua et. Ve asla ibadetini aksatma. Sonra Allah'a inan ve güven. Ondan gelen her şeye şükret. İyisine de kötüsüne de şükret. Çünkü bil ki o senin için en iyisini biliyor. Senin düşünüp de planlayamadığın şeyleri biliyor. Onun için asla umutsuz olma.
Unutma, kazanmadığında değil, ümidini kestiğin anda kaybedersin. Ümit, insanın bu hayatta yaşamak için tutunması gereken en önemli unsur. Ümit bittiğinde hayat da sona erer. Oysa ki yaşıyoruz, nefes alıyoruz, bunun yanında da ciddi bir sağlık sorununuz yoksa ve kimseye de muhtaç değilseniz eğer, işte şükredilmesi gereken en önemli şeyler bunlar. Maddiyat, kariyer önemli evet. Fakat bir düşünün, istediğiniz konuma geldiniz fakat sağlığınızdan oldunuz. O zaman hiçbir anlamı kalmaz. Çok dua edersin, bazen o kadar çok edersin ki senin için gerçekleşmesi imkansız gibi görünür. Oysa tam ümidini kesmek üzereyken Allah öyle bir şey yapar ki bir bakarsın beklediğinden daha iyisine kavuşmuşsun. Sen bile şaşırırsın o an nasıl olduğunu. Unutma, sonuç her ne olursa olsun gerisi takdiri ilahi. Bazı güzel şeyler zaman alır, zamanı geldiğinde sen de keyfini süreceksin. Çalışmaktan, çabalamaktan asla vazgeçme. En önemlisi de ümidini asla kaybetme. İnsan bazen elinden geleni yapar, gerisi kainatın yaratıcısı Allah'a kalır. Aldığınız sonuç ne olursa olsun asla üzülmeyin. Siz elinizden geleni yaptıysanız gerisini Allah bilir. O yazmıştır kaderinizi. Kaderden ileri gidemezsiniz, belki çok istediğiniz şey olmaz, evet. O kadar çok istersiniz ki gerçekleşmez bazı şeyler. Allah çünkü öyle istiyor. Belki de istediğin şeyi gerçekleştirmek için çabalarken Allah'ı ihmal ediyorsun. En önemli noktayı unutma. Dua çok önemli. Yapabileceğine inan, çabala ve dua et. Ve asla ibadetini aksatma. Sonra Allah'a inan ve güven. Ondan gelen her şeye şükret. İyisine de kötüsüne de şükret. Çünkü bil ki o senin için en iyisini biliyor. Senin düşünüp de planlayamadığın şeyleri biliyor. Onun için asla umutsuz olma. Unutma, kazanmadığında değil ümidini kestiğin anda kaybedersin. Ümit, insanın bu hayatta yaşamak için tutunması gereken en önemli unsur. Ümit bittiğinde hayat da sona erer. Oysa ki yaşıyoruz, nefes alıyoruz, bunun yanında da ciddi bir sağlık sorununuz yoksa ve kimseye de muhtaç değilseniz eğer, işte şükredilmesi gereken en önemli şeyler bunlar. Maddiyat, kariyer önemli evet. Fakat bir düşünün, istediğiniz konuma geldiniz fakat sağlığınızdan oldunuz. O zaman hiçbir anlamı kalmaz. Çok dua edersin, bazen o kadar çok edersin ki senin için gerçekleşmesi imkansız gibi görünür. Oysa tam ümidini kesmek üzereyken Allah öyle bir şey yapar ki bir bakarsın beklediğinden daha iyisine kavuşmuşsun. Sen bile şaşırırsın o an nasıl olduğunu.
Unutma, sonuç her ne olursa olsun gerisi takdiri ilahi. Bazı güzel şeyler zaman alır. Zamanı geldiğinde sen de keyfini süreceksin. Çalışmaktan, çabalamaktan asla vazgeçme. En önemlisi de ümidini asla kaybetme. Hayatta bazı şeyler zamanını beklermiş. Sen ne kadar çabalasan da bazı şeyleri değiştirmeye gücün yetmez. Çünkü bazen iyi diye düşündüğün şeyler sana göre iyidir. Belki o çok istediğin şey olacak ama sana hayır etmeyecek. Belki daha kötü olacak. Belki elindekinden de olacaksın. Biz düşünür, planlarız bazı şeyleri fakat Allah bizim düşündüğümüzün binlerce kat ilerisini bildiğinden bizim için bazı güzellikleri bekletir. Sabır insanı olgunlaştırır. Sabır sayesinde çok daha farklı düşünür, hayata karşı farklı bir bakış açısı geliştirirsiniz. Mesela önceden insanlara karşı içinizde bir hırs vardır. İşte şunu yaparsam, şunu başarabilirsem ben yapacağımı bilirim dersiniz. Oysaki bakınca ona ulaşmanız çok zor olur. Zamanla artık bu düşünceleri düşünmez, tam tersine çok olgunlaşır, hiçbir şey yapamazsınız. O insanlara karşı tam tersine iyi davranır, büyüklenmezsiniz. Çünkü bilirsiniz ki Allah en büyüktür. Siz basit, sıradan birisinizdir. Zamanla artık kendinizi normal insan arasında görürsünüz, içinizde o kibir kalmamıştır artık. Allah sizi sabır sayesinde terbiye etmiştir. İnsanlara karşı yaklaşımınız değişmiştir artık. Belki küçük şeylerden mutlu olmaya başlarsınız. Belki doğum gününüzde verilen hediyeden çok size gelen küçük bir mesaj sizi mutlu etmiştir. Bazen hayatta en güzel kıyafetleri de giyseniz, en güzel yemekleri de yeseniz, eğer çevrenizde kimse yoksa onların hiçbir ehemmiyeti yoktur. Çünkü onları gösterecek kimse kalmamıştır çevrenizde artık. Tabiri caizse hava atacak birileri yoktur artık hayatınızda. Ya da tam tersine belki karnınız öyle böyle doyuyordur ve üzerinizdeki kıyafetler çok pahalı değildir ama çevrenizde sizi siz olduğunuz için seven insanlar vardır. İşte bu sizin en güzel mirasınızdır. Bazen çok zengin varlıklı olunca her şeye sahip olacağınızı düşünürsünüz. Fakat para her şeyi satın alamaz. Duyguları, gerçek sevgiyi asla satın alamaz. Siz de para yerine sevgi ve arkadaşlık biriktirin. Dünya seni aldatmasın, parıltılı hayatlar, geçici zevkler. Gelip geçen makamlar hepsi bir gölge gibi bugün var, yarın yok. İnsanlar bir şeylere sahip olmak için ömürlerini harcarlar ama sonra hepsi bir kefene sığar. O halde neyin peşindesin? Senin asıl yurdun burası mı yoksa ebedi olan mı? Nice krallar, nice zenginler, nice güçlüler vardı. Hepsi toprağın altında aynı hale geldi.
Dünya için kavga edenler, mallarına güvenenler, saltanatlarıyla gururlananlar. Şimdi isimleri bile unutuldu. Ama Allah için onu yaşayanlar, onların isimleri unutulsa da Allah katında ölümsüzdür. Sen de seçim yap, fani olanın peşinden mi gideceksin yoksa sonsuza uzanan bir hayat için mi çalışacaksın? Çünkü dünya aldatır, ne kadar peşinden koşsan da sonunda gideceğin var aynıdır.